İniyorum o zaman.
İn.
Çok mübarek bir insansın ha.
Sebep?
Selçuk Taşkın'la beni görüştürmen, ne bileyim bu organizasyonu yapmak zorunda değildin. Ama sen... Eyvallah.
Babanla geçirebileceğin bayram sabahlarını dokuz sene kaçırdıysan sebebi biraz da benim.
Vicdan yaptın savcım.
Yok, vicdanım rahat. Bu da benden sana doğum günü hediyesi olsun.
Tamam. Ee, ver bir öpeyim ya şöyle.
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi bugün bayram sabahı savcım. Akgün Gökalp Taşkın. Benim aklımda Selim Kara böyle elini vermeyen, katı, böyle sevgisini şey yapmayan bir adam olarak kalmasın benim aklımda.
Hadi iyi bayramlar.
Al.
Yallah in araba. Oğlum bir dur lan. Allah kahretmesin ya.
Bu kadar. Bayramını da kutlarım savcım tekrardan. Bu arada Canan yengeye, Altay'a, e, Yağmur Kara'ya çok selam. Onların da bayramlarını kutlarım. Enişten dileklerimde hani benim ağzımdan böyle söylersen.
Tamam, görüşünce kendin kutlarsın. Yüz yüze.
Selametle savcım. Görüşünce kendim kutlarım.
<laughs> Demek yan yana bayram namazı kıldınız ha?
Ya ne var bunda sevgilim?
Ya nasıl ne var? Komik adamlarsınız gerçekten. Bak Gün ya.
Hı.
Benim çok canımı sıkıyor bu araba yarışı.
Ya Yağmur bak böyle... Bak böyle korkacağını, böyle endişe edeceğini bilsem... vallahi evde bırakırdım seni, getirmezdim.
Ya o zaman da aklım sende kalacaktı. İçim içimi yiyecekti.
Böyle endişelenmen de hoşuma gitmiyor değil.
Gider tabii. İyi babacığım.
Ha, dur, dur bırak bana.
Dobre utro. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın birader.
Günaydın.
Ne yaptın?
Ben iyi. Sen Yağmur. Bir problem var. Ne oluyor?
Yok öyle endişeleniyor işte ya, yarış marış.
Niye?
Niyesi falan tamam. Bundan sonra yarış falan olmayacak. Anlaştık mı Akgün?
Bir problem yok. Eğleneceğiz. Hemen makineye baktım. Makine uçuyor. Ben ona güzel check-up yaptım. Makine canavar. Her şey yolunda. Güven bana.
Sağ ol birader, ellerine sağlık.
Şimdi seni hazırlıyoruz. Böyle olmaz. Oraya geçiyorsun. Çocuklar seni hazırlayacak.
Tamam. Sen gelmiyor musun?
Geliyorum.
Oo, hoş geldin Akgün Gökalp.
Eyvallah.
Üzerine büyük para yatırıldı.
O senin bileceğin iş. Beni alakadar etmiyor.
Abin arabayı hallettim dedi.
Hallettim dediyse yapmıştır.
Ha, ikinci viraja dikkat et. İçeriden al, hızlı girme.
Tamam.
Akgün. Akgün bak öyle risk almak falan yok, tamam mı? Sakin sakin, yavaş yavaş.
Ya tamam, sen içini ferah tut canımın içi ya şurada. Sevgililik müessesesine yeni kaydolmuşuz zaten, yakar mıyız kendimizi hiç? Şurada iki tur atacağız, alacağımız risk nedir ki yani? Tamam mı?
Tamam, dikkat et.
Haydi Brad boy.
Hadi. Dikkat et.
İyi bayramlar birader. Lan insan bir karşılık verir be kardeşim ya.
Yağmur.
Dikkatli ol aşkım.
Ne yapıyor bu? Virajı alamayacak. Fren yapmıyor.
Na- Nasıl? Gökhan fren yapmıyor ne demek ya?
Sakin ol.
Allah'a emanet. Lan nasıl geçtin?
Hadi oğlum kop be kop kop.
Son.
Son tur.
Son.
Değil mi?
Hadi oğlum.
Akın yeniyor. Hadi.
Hadi. Hadi oğlum kop be kop. Hadi. Hadi oğlum.
Hadi.
Hadi.
Aşkım.
Telaş edecek bir şey var mıymış?
Yokmuş.
Helal be. Helal.
Nasıldık? Ha?
Müthiş.
İyi miydi?
Müthiş. Uçtu.
Nasıl?
<laughs> Geçmiş olsun.
Uçtu uçtu.
Geçmiş olsun.
Uçtu.
Ulan borç yok borç.
<laughs> Dayı alacak verecek kaldı mı?
Hesap kapandı.
Sana anlatmam gereken bir şey var.
Ee, siz konuşun ben geliyorum tamam mı?
Tamam dur dur.
Ne?
Geliyorum.